Dalaman Belediye Başkan aday adayımız Uğur Akın Şahin hocamız, çok değerli AK Parti ilçe teşkilatımız, çok değerli Dalamanlı hemşehrilerimiz, çok değerli sivil toplum kuruluşları ilçe başkanları, çok değerli basınımız. Hepiniz aday adaylığı açıklama programımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sayın hocamız Uğur Akın Şahin hocamızı hepiniz biliyorsunuz. Daha önce de 28. dönem Muğla AK Parti'den milletvekilliğine aday adayı olmuştu. Ama maalesef sıralamaya giremedi. Yine bu dönemde yerel seçimlerde Dalaman Belediyesi'ne belediye başkan adayı olarak AK Parti'mize müracaat etti. Hocamız bilindiği gibi Dalamanlı, Dalaman'ın yerlisi, okul müdürlüğü yapıyor şu anda ve istifa ederek de partimizden Dalaman Belediye Başkan aday adaylığını bugün sizlere açıklayacak. Biz bilindiği gibi Dalaman AK Parti Teşkilatı olarak tüm aday adaylarımızın son zamana kadar arkasındayız ve yanlarında duracağız. Biz hocama teşkilatın adına çok teşekkür ediyorum bu göstermiş olduğu özveriden dolayı. Hocamıza çıktığı bu yolda hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yine tekrar diyorum ki Dalaman AK Parti Teşkilatı olarak tüm aday adaylarımızın sonuna kadar yanınızdayız. Katılım sağladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Hocamız Dalaman AK Parti Belediye Başkan aday adayımız Uğur Akın Şahin hocamızı mikrofona davet ediyorum.
Dalaman, seni ancak şairlerin diliyle anlatabilirim Dalaman. Sade bir mahallende yaşamanın bile bir ömre değdi Dalaman. Sevdam Dalaman. Sayın İlçe Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerim. Sayın İlçe Kadın Kolları Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerim. Gençlik Kolları Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerim. Teşkilatımızın çeşitli kademelerinde görev almış değerli AK Partili gönüldaşlarım, Cumhur İttifakı'nın kıymetli üyeleri, çok değerli ailem ve siz basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi en samimi duygularla, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum.
Kamu hizmetine başladığım günden beri milletimin hizmetkarı olarak varış noktasını hiç düşünmedim. Verilen görevde milletime layık olmak için çalıştım. Sayın Cumhurbaşkanımızın en büyük zenginlik ne maldır ne mülktür. Milletin samimiyetle yaptığı Allah ondan razı olsun duasıdır sözünü rehber edindim. Kıymetli halkım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Bilge Kağan, Fatih Sultan Mehmet, Mustafa Kemal Atatürk, Recep Tayyip Erdoğan ve ismini buraya sığdıramadığım, milleti için bir ömrü feda eden, hepimize örnek olan, istikametimizi belirleyen kahramanlarımızın yolumuza ışık tuttuğu bu kutlu yolculukta zengin toprakların fakir evladı olmayalım diye, Dalaman'da yaşayan her insan gururla Dalamanlıyım desin diye, evlatlarımız, esnafımız, köylümüz, çiftçimiz, yaşlısından gencine, küçüğünden büyüğüne, özel gereksinimli kardeşlerime kadar tüm vatandaşlarımız hak ettiği kaliteli yaşama kavuşsun diye, Dalaman örnek projeler şehri olsun diye, 2024 yerel seçimlerinde AK Parti Dalaman Belediye Başkanı aday adayıyım. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde tesis edilen Türkiye Yüzyılı Projesi kapsamında sürdürülebilirliğin, huzurun, kalkınmanın, değerlerin, gücün, başarının, bilimin, verimliliğin, istikrarın, şefkatin, iletişimin, dijitalin, üretimin, istikbalin, gençliğin yüzyılı projelerinde başarılı olmak için Dalaman adına çalışacağım. Seçim takvimi haline girdiğimiz bugünden itibaren AK Parti'nin Türkiye vizyonunu, gelecekte yapacaklarımızı ilçede yaşayan her seçmene anlatacağız. Seçmenin vermediği oy yoktur. Siyasetçinin alamadığı oy vardır. Bu düsturla elimiz Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eli olacak ve tüm vatandaşlarımıza dokunacağız. Usanmadan, küsmeden, coşku ve enerjiyle anlatacağız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği davası olana yorulmuyor musun diye sorulmaz. Biz ölünce yoruluruz. Vatan, millet, hizmet aşkıyla hizmet üretmeye devam edeceğiz sözü ajandamın başlığıdır. Yorulmayacağım. Milletimize hizmet ettiğim her anın kıymetini biliyorum. Bileceğim. Mükafatını da ahirette alacağım.
Siyasette isimlerin önemi yoktur. Millete vakfettiğimiz yekün fayda vardır. Bu yüzden seçimin kazananı Uğur Akın Şahin değil, Dalaman halkı olacaktır. Boş muhabbetler, çay kahve sohbetleri, kısır dedikodular, siyasi hesaplaşmaları kaybedecek zamanımız yok. İlk talimatım makam masasının yerine toplantı masası yerleştirilmesi olacaktır. İlk günden itibaren hızla eksiklerimizi tamamlayacağız. İmar, tarım, turizm ve sosyal projeler olarak 4 ana başlıkta topladığımız projeler hayata geçirilecek. İlçemizin sorunlarını biliyoruz, vakıfız. Dersimize çok iyi hazırlandık. Uzman ekiplerimiz çok uzun zamandan beri çalışıyor. Lansmanımızda ekip arkadaşlarımızın da sunumu ile tüm mahallelerimizde proje tanıtım toplantıları yapacağız. Ve bu halka hesap vereceğiz, hesap vereceğiz. 9 Temmuz 2024 tarihinde, yani seçimden 100 gün sonra yapacağım basın açıklamasının davetini şimdiden yapıyorum. Seçimden 100 gün sonra projelerimizin mevcut durumlarını sizlerle paylaşıp bilgilendirme yapacağım. Sizlerden destek ve dualarınızı bekliyorum. Yapılacak seçimlerin ülkemize, milletimize, Dalaman'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdi sizlerle hep beraber şunu söyleyelim. Uğur Dalaman'a uğurlu gelecek. Uğur Dalaman'a uğurlu gelecek. Uğur Dalaman'a uğurlu gelecek. Saygılar sunarım. Bir fotoğraf almak isteriz sizlerle. Allah razı olsun. Bir toplu fotoğraf alalım, hatıra kalsın.